Ya abi hadi daha iki saatte bir mal yükleyemediniz ha. Allah'ım ya Rabbim ya. Arkadaşlar günaydın bu arada. Bugün sizlerle beraber A yüz bire mal götürüyoruz. Sevkiyat götürüyoruz arkadaşlar. Ama adamlar bir türlü malı yükleyemedi. iki saattir bekle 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 bekle. Bir şey yok ortada ya. Bir sevkiyat yüklemek bu kadar uzun olur mu ya? Bir dünya yeni şeyler gelmiş arkadaşlar. Hah, şöyle göstereyim size de. Bunu da yükleyeceğiz şimdi. Ek bir şeyler unutmuşlar. Onları da getiriyorlar. Ondan sonra uçacağız. Bu kapıyı niye açtım ben onu da bilmiyorum da. A yüz bir mal taşıyoruz bugün. Evet arkadaşlar, sonunda malı yüklediler. Şimdi bir kamyona bindirelim. Heh, malımızı bindirdiğimize göre yavaştan yola çıkalım. Şimdi de daha İstanbul'a gideceğiz. Evet, aracımız zaten çalışır vaziyetteydi arkadaşlar. Yavaştan vitesi alıp çıkalım. Yavaştan çıkalım bakalım. Hadi bakalım, arkası bayağı bir yüklü bugün. Dön abi dön. Böyle bir kornası var aracımızın. Kırmızı ışık yanıyor. Şansımıza yeşile döndü arkadaşlar. Tam geldik. Buradan çıkalım bakalım. Hadi aslanım. Bayağı bir yüklü ya, gidemiyor bile araç. Hazır kimse yokken çıkalım. Harbiden araç bayağı bir yüklü yani ha, gidemiyor araç. Adamlar da şeritten gidemiyor arkadaş ya. Bas abi. Şurada sollayacağım da yokuşa denk geldik. Şimdi bayağı da bir trafik var arkadaşlar. Hiç riske girmeyeyim dedim de. Şu soldakiler de ilerlemiyor ki arkadaş tam ya. Bilerek ağır gidiyorlar ha.
Bu ilk işim bu arada benim arkadaşlar. İlk kez sevkiyata çıkıyorum. Rota belirlendi zaten, İstanbul. Biraz acemi de olabilirim yani. <laughs> Gidiyoruz bakalım nereye gideceğiz. Bas oğlum bas diyeceğim de hırboya bak ya, hırboya bak ya, hırboya bak ya. Ey Allah'ım ya. Bunlar bugün bu trafikte var ya, hiç bakmadan çıkıyor sağa sola ha. İnsan bir sağına soluna bakar lan. Bas oğlum bas. İstanbul'a giriş yönü burası. Sağa döneceğiz buradan. Yoksa bayağı bir yanlış yere gideceğiz. Yine Edirne'ye döneceğiz. Diğer tarafa gidince Edirne'ye dönüyor yine. Bas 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 bas. Ama makine de sağlam yani ha. Harbiden makine de fena sağlam. Baksana nasıl gidiyor abi. Harbiden çok sağlam bir araç ya. Biraz fazla hızlandık. Şimdi bir yere çarpıp duracağız da.
Bas abi. Hadi abi hadi hadi çıkın yoldan hadi. Bakın hafiften böyle diğer şeride doğru süzüldüm. Acelemiz var oğlum, sevkiyatın yetişmesi lazım. Lan saat kaç oldu? Saat sekiz kırk. Birazdan açılacak yani, sevkiyatın da yetişmesi lazım. Burayı da geçtik mi sonra gidiyoruz herhalde, yakınlaştı iyice. Gitgide yakınlaştı gibi. He, geldik ya, şu aşağı taraftaydı. İyi ya, geldik tamam. Hızlı da geldik yani bence ya, yani bayağı da hızlı uçtum yani, bildiğiniz uçtum. Hı, neredeydi şimdi bu? Navigasyon burayı gösteriyor hani. Buradan da döneceğiz. Biraz daha şöyle yukarı doğru gitmem lazım. Mağaza şu ileride ama orada nasıl döneceğim ben onu anlamadım. Ha bak mağaza burada. Ama şimdi buradan nasıl döneceğiz? Lan sevkiyat alanının önüne araba mı park edilir lan? Arkadan bunlar geldi şimdi nasıl yanaştıracağım ki ben bunu ya?
Bakalım nasıl. Tamamdır abi.